Bu vatandaşa bir yardımcı olmak amaçlı 3 tekerlekli bisiklet. Elektrikli motor takıldı buna. Elektrikli motor. Ondan sonra arkaya bir tane diferansiyel taktım.
Evet.
Yani manevrası kolay olsun diye.
Evet. Bu normal bildiğimiz 3
Sandık yaptım. Normal bayanların bindiği 3 tekerlekli bisiklet.
Ha, bu o.
Ha, bu o.
Evet. Şimdi özelliklerine gelelim.
Özellikleri işte ışık takıldı, kilometre saati takıldı.
Işık takılmış. Evet.
Efendime söyleyeyim, elektrikli motor takıldı buna.
Hı. Hem elektrikli hem motorlu.
Hem motorlu, normal motorlu.
Ha.
200 cc'lik motor taktım buna.
Evet.
Aynı motorundan neredeyse 100 basıyor.
Evet. Evet. Ha.
Öteki de 40 anca basıyor elektrikli motor süratta.
Evet. Elektrik.
Uzun yolda benzinli motora geçirecek uzun yolda.
Evet.
Kısa mesafede hep elektrikli motor kullanacak yani bunda.
Evet. Evet.
İleri vitesi var, geri vitesi var.
Evet.
5 vites.
Evet. Şunlar ne şimdi? Şunları anlatalım.
Şu ön fren, dixli ön fren koydum.
Evet. Evet.
Bu elektrikli motorun gaz kolu.
Tamam.
Bak gaz kolu.
Evet.
Şu motor çalıştırma cikle, benzinli motor çalıştırma cikleti şu ciklesi.
Evet. Tamam.
Şu da bu gaz vericisi, bu da ciklesi, benzinli motorun ciklesi.
Ha, o da cikle. Şu.
Bu marş kolu.
Evet.
Marş anahtarı yani motor çalıştırmak için marş anahtarı.
Tamam.
Şu da geri vites anahtarı.
Evet.
Hem ileri kumandada hem geri vites.
Evet. Şu.
Bu devir saati, kilometre devir saati, sürat saati yani.
Evet. El lambası da var orada bir tane.
El lambası eskiden taktıydık. Bunu sonradan taktım bunu da yeni.
Ha. Ha.
Işıklı, normal.
Yani şimdi bu gece gündüz çalışır.
Gece gündüz çalışır. Hiçbir şey ifade etmez.
Evet. Yani kısa mesafelerde gayet iyi.
Kısa mesafelerde de iyi, uzun mesafede de iyi yani.
Evet.
Burada diyelim 50 kilometre yola gidip gelecek.
Evet. Evet.
Bir saatte 50 kilometre yolu rahat alır şeyle, benzinli motorla.
Evet. Bagajı da var.
He?
Bagajı da var.
Var var, bagajda var işte, eşya koymaya bagajda var. Yani 100 kiloluk eşyayı her tarafa taşıyabilir.
Eşya koy. Bir aileye fevkalade yeter yani.
Tabi tabi yeter.
Her şeyi yapar.
Kısa mesafede her türlü işini görüyor yani.
Evet, çok güzel. Başka icatlar yapıyorsunuz.
Vallahi başka icatlar düşünüyorum da güzel yani. Hele bunu çok isteyen var.
Evet. Kaça mal oldu bu böyle?
Bir tane vallahi böyle bu 3 milyara falan anca mal oldu yani.
Ha, iyi.
Alacak olsan işte artık onu bilemem yani, böyle bir motor şey alınmaz.
Evet.
Çok güzel.
Bu küçücük dükkanda bütün motor aksamlarını yapıyorsunuz.
Evet. Bütün yıllardır aşağı yukarı 40 seneden beri motosiklet üzerine, sırf motosiklet üzerine.
Yıllardır.
Bisiklet yapmam.
Evet.
Bisiklet tamiratım yoktur. Sadece motosiklet üzerine. Burası benim kendi evim, iş yerim burası.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Şu gece gündüz burada, yeri geliyor sabaha kadar ben çalışırım.
Gece gündüz buradasın. Evet.
Ben pek uğraşmam.
Evet.
Bak şu motor mesela.
Onun için Mucit Osman mı diyorlar?
Mucit Osman derler bana.
Evet. Şimdi şu anda ne motoru bu?
Bu yüzlük Çin motoru.
He.
4 vitesli, yarım otomatik.
Bunu ne yapıyoruz?
Motoru arızalanmıştı. Şurasını bak yeniledim. Sıfır silindir taktım. Piston taktım. Bakım yaptım buna. İşte ta da işi çok yani.
Yani 3-4 motordan bir tane motor yapıyorum diyorsun.
Çalışacak hale getirdim. Tabii tabii tabii.
Parçalayıp. Arıza durumuna göre.
Arıza durumuna göre tuz parça dağıtır.
Evet.
Tuz parça dağıtır, yeniden toplayabilirim yani.
Bu merak nereden icap etti?
Ya bu eskiden beri vardı zaten.
Heh.
Bir zamanlar Jawa fabrikasının, Honda fabrikasının servisliğini de yaptım.
Hmm.
Tamir içinde Türkiye çapında bir numaraydım yani. Fabrika beni o kadar severdi.
Yerinize çalışan yetiştirdiniz mi?
Vallahi benim oğlanlarım vardı. Hep bunlar yardım eder. Hepsi de yapıyorlar ama yanında durmuyorlar. Hepsi şimdi ayrı ayrı gitti. Hep kendim yapıyorum.
He. Hem vakit değerlendiriyorsunuz.
Vakit geçiriyorum işte bundan.
Evet, çok güzel.
Anladın mı? Hep vakit geçiriyorum bundan.
Takımlarımız böyle.
Hep böyle takımlarım işte gördüğün gibi.
Her şey var.